Merhaba arkadaşlar, ben Metin Hocanız. Olasılık dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü videoyla birlikteyiz. Bu dersimizde ayrık olaylar hakkında konuşacağız. Ayrık olaylar ve ayrık olmayan olayların olasılığını bulmaya çalışacağız. Şimdi önce ayrık olayların olasılığını nasıl bulacağız? Önce ayrık olay ne demek? Onu konuşalım. Eğer iki olayın ara kesiti, yani her ikisinde birden ortak elemanı yoksa bu iki olay nedir arkadaşlar? Ayrık olaydır. 9. sınıf kümeler konusunda hatırlarsınız ayrık kümeler nasılsa ayrık olaylar da aynı mantık. Yani ortak elemanı olmayacak iki olayın. Eğer bu A ve B ayrık olaylar ise bu A ve B'nin olasılıklarını bulurken A veya B olayının olma olasılığı bulunurken A birleşim B'nin olasılığı yani PA artı PB şeklinde bulacağız. Yani veya durumlarını inceliyoruz burada. Dikkat edin. Veya sorusunda veya lafı geçen sorularda olasılık bulurken ne yapacağız? A ve B'nin ayrık olup olmadığına bakacağız. Ayrık ise olasılıkları direkt toplayabiliyoruz. PA artı PB A veya B'nin olasılığını veriyor. Şimdi önce birkaç tane durum var burada arkadaşlar. Bunların hangileri ayrık, hangisi ayrık değil onu bir konuşalım. Yani hangisinin de iki olayın ortak elemanı var, hangisinde ortak eleman yok. Bakalım. 3 mavi, 2 kırmızı, 4 siyah bilye arasından seçilen bir bilyenin mavi veya kırmızı olması olayı. Şimdi birinci olayımız mavi olması, ikinci olayımız kırmızı olma olasılığı. Peki bir bilye hem mavi hem kırmızı olabilir mi aynı anda? Tabii ki olamaz. Dolayısıyla bu iki olayımız nedir arkadaşlar? Ayrık olaydır. Yani ortak eleman yoktur. Bir zar atma deneyinde üste gelen sayının asal veya çift olması olayı. Peki zarlardaki sayılarımız biliyorsunuz 1'den 6'ya kadar. Asallarımız kimler arkadaşlar? Hemen yazalım şuraya altına. 2, 3 ve 5. 2, 3, 5. Peki çiftler kimler? Veya çift olma olasılığı için çiftler 2, 4 ve 6. Bu iki küme ayrık mı? Yani ortak elemanı var mı? Yok mu? Ona bakacağız. Ortak eleman bakın 2 olduğu için, ortak eleman olduğu için bu iki küme ayrık değiller. Yani çünkü ara kesitte eleman var bakın.
1'den 5'e kadar olan sayılardan rastgele seçilen bir sayının 2 veya 3 olması olayı. Şimdi bir tane sayı seçiyoruz. Ya 2 olacak veya 3 olacak. Aynı anda hem 2 ve 3 olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla bu da iki olay ayrıktır. Ya 2 olur ya da 3 olur. Ara kesitte bir şey olmaz. Ayrık. Dördüncü örneğimize bakalım. 30 kişilik bir sınıfın yarısı erkektir. Erkeklerin 4'ü, kızların ise 6'sı gözlüklüdür. Yani gözlüklü, gözlüksüz olaylarına giriyoruz. Sınıftan seçilen bir kişinin gözlüklü veya kız olma olayı. Şimdi gözlüklüler biliyorsunuz erkek de olabiliyor, kız da olabiliyor. Yani gözlüklüler ve kızlar arasında ortak elemanlar tabii ki mevcut olacak. Yani kızların da içerisinde gözlüklü olanlar var bakın. 4'ü gözlüklü. Pardon, kızların ise 6'sı gözlüklü. 6 tane gözlüklü kız var. Yani hem kız olup hem de gözlüklü olan ortak eleman gördüğünüz gibi var. 6 kişi. Dolayısıyla bu ayrık olaylar değiller onlar. Peki, şimdi normal bir sayısal olarak bir çözelim. Sayısal örnekler çözelim. Bir torbada bulunan 3 sarı, 4 mavi, 2 yeşil bilyeden seçilen bir bilyenin sarı veya yeşil olma olasılığını bulunuz. Bir bilye ya sarıdır ya da yeşildir. Yani ortak bir eleman yoktur. Dolayısıyla bunlar ayrıktır. Sarı olma olasılığı kaçtır arkadaşlar? P sarı diyelim. PS diyelim kısaca. P sarı. Tüm durumlar kaç bilye var? 9 bilye var. 3 sarı olduğu için 3 bölü 9. Yeşil olma olasılığı bulalım. Orada P yeşil diyelim. P yeşil. PY. Kaç yeşil var arkadaşlar? 2 yeşil olduğu için 2 bölü 9. Bizden ne diyor arkadaşlar? Sarı veya yeşil olmasını istiyor. Yani sarı veya ne demek? Birleşim değil mi? Veya yeşil olma olasılığını bulunuz diyor. Bunlar ayrı kolay olduğu için olasılıkları toplamam yeterlidir. 3 bölü 9 artı 2 bölü 9'dan 5 bölü 9 çıkar cevabımız. 5 bölü 9 bulunur. Zaten arkadaşlar 9 tane bilyeden sarı ya da yeşil olanlar kaç tane? 3 sarı var, 2 yeşil var. Toplam 5 tane. Direkt 5 bölü 9'da diyebiliriz. Pratik olarak. Ayrık olduğu için 3 sarı ile 2 yeşil topladım. İstenilen durum 5, toplam durum 9, 5 bölü 9 istenilen durumu verir. Bu şekilde bulabiliriz. Diğer örneğimize bakalım. A kümesinden seçilen bir sayının 3'ün veya 5'in bir katı olma olasılığı kaçtır? Şimdi 3'ün katı olanlara bakalım. Kimler? Tabii A kümesinde 3 var, 6 var, 9 var, bir de 12 var. Tamam.
Peki 5'in katı olanlar kimler? Ona bir bakalım. Onu da şöyle yazalım. 5 var, 10 var, 20 var değil mi? 5. 5'imizi düzgün yazalım. 5, 10 ve 20. Peki bu iki küme acaba ayrık mı değil mi? Bir bakalım. Ortak eleman var mı? Bakıyoruz iki kümenin ortak elemanı yok. Demek ki bu iki küme ayrık küme. O zaman bunların oluşturacağı olasılıklar da ayrık olasılık olarak düşüneceğiz. 3'ün gelme olasılığı kaç arkadaşlar? 4 tane ihtimal var. Toplam sayımız 2, 4, 6, 8. Yani o zaman buranın olasılığı 4 bölü 8. 3 gelme olasılığı 4 bölü 8. 5 gelme olasılığı o da 3 bölü 8. Bunlar ayrık olduğu için bu iki olasılığı ne yapacağız? Direkt toplayacağız. 4 artı 3, 7 bölü 8 bulunur. Ya da ne yaparsınız? 3'ün katı olanlar, 3'ün katı olanları seçersiniz. 3, 6, 9, 12. Bunlara bir de 5'in katı olanları eklersiniz. 5'in katı kimler? 5, 10, 20. Toplam kaç tane sayı seçmiş oldum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İstenen durum 7 tane. Tüm durum 8 tane. 7 bölü 8 bulmuş. Peki ayrık olmayan olayların olasılığını nasıl bulacağız? Ayrık olmayan olaylar kimler? Ara kesitinde eleman olanlar. Ne yapıyormuşuz arkadaşlar? A ve B ayrık olmayan iki olay ise A veya B'nin olasılığını bulurken bakın P A birleşim B az önceki gibi A ile B'yi topluyoruz. Bu sefer ara kesiti ne yapıyoruz? Ara kesitin olasılığını çıkarıyoruz. 9. sınıfta da kümeler konusunda buna benzer şeyler yapmıştık. Hemen örneğimize bakalım. Şimdi A kümesinden seçilen bir sayının 2'nin veya 3'ün katı olma olasılığı bulunur. 2'nin katı olanlar kimler arkadaşlar? Hemen yazalım. 2, 4, 6 ve 12 değil mi? Başka var mı? Yok herhalde. 2, 4, 6, 12. Evet. 3'ün katı olanları yazalım. 3, 6, 12. 3, 6, 12. Gördüğünüz gibi bu iki küme ayrık değil. Niye ayrık değil? Ortak eleman var. O zaman ortak eleman varsa olasılık bulurken şu formülü kullanacağız. Olasılıklarını toplayacağız. Ara kesitin olasılığını çıkaracağız. Her ikisinde ortak olan kimler var? 6 ve 12. 2'nin gelme olasılığı kaç arkadaşlar? Toplam kaç tane sayımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane. 2'nin gelme olasılığı 4 bölü 8. Artı 3'ün gelme olasılığı kaç? 3 bölü 8. Bu ikisini toplamamız yetmiyor. Bir de neyi çıkaracağız arkadaşlar? Ara kesitin gelme olasılığı. Ara kesitte kaç eleman var? 6 ve 12 değil mi? 2 eleman var. Dolayısıyla olasılığı nedir? 2 bölü 8'dir. 7 eksi 2 5 bölü 8 bulunur. Cevabımız 5 bölü 8'dir. Veya ne yaparsınız arkadaşlar? Yine az önceki pratik yolumuzu 2'nin veya 3'ün katı olanları seçersiniz. 2'nin katı, bu 2'nin katı, bu 3'ün katı, bu 2'nin katı, bu 2'nin de 3'ün de katı değil. 6 2'nin 3'ün de katı, 12'yi de aynı şekilde 2'nin ve 3'ün katı diye seçtik. Kaç tane istenilen durum var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane istenen durum var. 5 tane istenen durum var. Tüm durumun kaç tane? 8 tane. 5 bölü 8 bulunur. Bu şekilde. Evet, 36. soruya gelince arkadaşlar, 30 kişilik bir sınıfta 6 kişi hem voleybol hem de basketbol oynamaktadır. Basketbol oynayan 20 kişi, voleybol oynayan 8 kişidir. Bu sınıftan seçilen bir kişinin basketbol veya voleybol oynama olasılığı kaçtır? Hemen kümelerimizi çizelim. İki tane küme çizelim. Kümemizi alalım, yuvarlaklarımızı. Şu basketbol, voleybol. Tamam, kalemimizi aldık. Basketbol kümesi, voleybol kümesi. Her ikisini birden oynayan 6 kişi olduğu için önce 6'yı yazıyoruz. Basketbol oynayan 20 kişi olduğu için toplam 20 olması için 6'sı burada. Geriye 14 kişi sadece basketbol oynayan. Voleybol oynayan 8 kişi vardı. 6'sı ikisini de oynuyorsa sadece voleybol oynayan 2 kişi. Toplam 14 artı 6 20, 2 daha 22 kişi basketbol ve voleybol oynuyor. Geriye 8 kişi mi kaldı? 8 kişi de her iki sporda yapmıyor. Şimdi bizden ne istiyor arkadaşlar? Bir kişi seçiyoruz. Basketbol oynayan veya voleybol oynayan. Şimdi basketbol oynayan kaç kişi? 20 kişi var. O zaman basketbol oynayan bir kişi seçme olasılığımız 20 bölü tüm durumlar. Yani tüm durumlar kaç arkadaşlar? 30. Artı voleybol oynayan kaç kişi? 8 kişi var toplam. Voleybol oynama ihtimali 8 bölü 30. Bunlar ayrık olaylar mı? Değiller. Çünkü ara kesit var. Onu çıkaracağız. Ara kesitte kaç kişi vardı? 6 kişi vardı. 6 bölü 30'u çıkaracağız. Böylece toplam 28 eksi 6, 22 bölü 30 bulunur olasılığımız 22 bölü 30. Yani sadeleştirirsek 11 bölü 15 diyebiliriz tabii ki. Bunu pratik olarak yapmak istersek, yani formülü kullanmadan yapmak istersek ne olacak arkadaşlar?
Şurada bir kayma oldu. Şöyle. Basketbol veya voleybol oynayanların toplamı ne kadar? Bakın şu küme değil mi? Birleşim kümesi. 14 artı 6, 10, 20, 2 daha 22. İstenen durum 22, toplam durum 30 olduğu için 22 bölü 30 deme hakkınız tabii ki de vardır. Bir sonraki sorumuza geçelim. 40 kişilik bir sınıfın %30'u erkektir. Erkeklerin %50'si, kızların %25'i sarışındır. Seçilen rastgele bir öğrencinin erkek veya sarışın olma olasılığı nedir? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle bir tablo yapıyorduk hatırlarsanız. Kümelerden de alışkınız tablolara. Mesela bir erkek var. Erkek sütunu olsun. Şurası. Bir de kızlar vardı. Kızlar sütunu olsun. Tamam. Bir de sarışın olmayan olayın. S, şuraya S koyuyorum arkadaşlar. Sarışın olsun. SO koyuyorum buraya da sarışın olmayan. Şimdi arkadaşlar hızlıca ne yapalım? 40 kişilik sınıfın %30'u erkek. 40'ın %30'u kaçtır? Hemen bulalım şurada. 40 çarpı 30 bölü 100. Bunu kafadan da bulabilirsiniz ama ben yine de yazıyorum. 30 bölü 100. Sıfırlar birbirini götürür değil mi arkadaşlar? 4 kere 3 12 kalır. 12. Yani 12 tane erkek varmış sınıfta. Erkeklerin %50'si yani yarısı gözlük, yani sarışın. Burada sarışın olayı vardı. %50'si ne demek? 6'sı. 6'sı sarışın. O zaman geri kalan 6'sı da ne? Sarışın değil. Tamam. Geriye kalanlar kızlar olacak. 40'tan 12 çıkarırsak 28 tane kızımız var. Peki 28 kızın %25'i. 4'te 1 demek değil mi? %25. 28'in %25'i. 25 bölü 100'ü neymiş arkadaşlar? Sarışınmış. Bu da kaç yapar? 4'te 1 anlamına geldiği için 7 yapar. Yani 7 tane kızımız sarışınmış. Şuraya 7 yazdık. Geriye kaç tane kaldı? 28 kişiden 7'si sarışınsa geriye 21 tanesi de sarışın olmayan kızlar varmış. Ne istiyor bizden? Erkek veya sarışın olma olasılığı istiyor. Şimdi erkeklerin olasılığı kaç arkadaşlar? 12 tane erkeğimiz olduğu için 12 bölü 40 toplam mevcut 40 artı veya diyor bak dikkat edin. Sarışın olanların sayısı 6 artı 7 13 bölü 40 eksi neyi çıkarıyorduk? Ara kesitte olanları. Hem sarışın hem de erkek olanların sayısı 6. 6 bölü 40. Burada ne çıkar arkadaşlar? 25 eksi 6 19 bölü 40 bulunur. Veya ikinci yol, pratik yolumuzda da yapalım.
Hemen hızlıca. Erkeklerin kümesi, onu mesela yeşille gösterelim. Erkeklerin kümesi 12 kişi. Sarışınların kümesi 13 kişi. İstenilen küme bu yeşille işaretlediğim toplam sayı. 6 artı 6, 12, 7 daha 19. Bakın 19 tane istenilen durum varmış. Tüm durumlarda 40 olduğu için erkek veya sarışın kümesi 19 kişi olduğu için 19 bölü 40 olasılığı buluruz. Sonra 38. sorumuza bakalım ve son sorumuz bu arkadaşlar. Ege, Ali ve Cem sınıf başkanlığı için aday olmuşlardır. Bunlardan biri seçilecek kesin. Ege veya Ali'nin başkan seçimi olasılığı 2 bölü 3'tür. Cem veya Ali'nin başkan seçimi olasılığı 5 bölü 9'dur. Şimdi Ege'ye E diyelim, Ali'ye A diyelim. Ege veya Ali'nin seçilme olasılığı kaçmış arkadaşlar? 2 bölü 3. Matematiksel yazım bu. Cem veya Ali'nin başkan seçilme olasılığı o da C birleşim A oluyor değil mi arkadaşlar? C birleşim A eşittir kaç? 5 bölü 9. Peki buradaki başkan seçilme olayları ayrık mıdır değil midir? Onu konuşalım. Bir tane başkan seçeceğiz. Ya Ege başkan olabilir, ya Ali başkan olur ya da Cem başkan olur. Dolayısıyla bunlar ne oluyor arkadaşlar? Ayrık olaylardır. Dolayısıyla PE birleşim A'nın olasılığı aslında PE yani Ege'nin başkan olma olasılığı artı Ali'nin başkan olma olasılığı kadardır. Ara kesitte bir şey yok çünkü. PA. Aynı şekilde Cem veya Ali'nin başkan olma olasılığı Cem'in olasılığı artı Ali'nin olasılığıdır. PA. Peki. Bizden ne istiyor? Ali'nin başkan seçilmeme olasılığını soruyor. Biz önce seçilme olasılığını bulalım, birden çıkaralım. Şimdi Ali'nin başkan seçilme olasılığı bulmak için önce bu üç kişinin tüm seçilme olasılıklarının toplamı 1'dir. Değil mi arkadaşlar? Bunlar ayrı olaylar olduğu için ya Ege seçilir, ya Ali seçilir veya kim seçilir? Cem seçilir değil mi? Üçünden biri başkan seçilecek. Artı P Cem eşittir ne olacak arkadaşlar? 1. 1'dir. Biliyorsun 1 tüm olayları anlatıyor. Yani bunlardan kesinlikle biri kesin olay. Kesinlikle biri ne olacak? Başkan olacak. Biz ne biliyoruz? PE artı PA'nın yani şuranın 2 bölü 3 olduğunu biliyoruz.
Toplamın 1 çıkması için PC'nin ne olması lazım? 1 eksi 2 bölü 3'ten 1 bölü 3 olması gerekir. Değil mi arkadaşlar? Toplamı 1 etsin diye. Demek ki Cem'in olasılığı neymiş? Başkan olma olasılığı 1 bölü 3'müş. Bulduğumuz bu değeri burada yerine koyalım alttaki denklemde. Şurada 1 bölü 3 yerine koyalım. Dolayısıyla 5 bölü 9 eşittir Cem'in olasılığı yani 1 bölü 3 artı Ali'nin olasılığı. Buradan Ali'nin olasılığını buluruz. Kaç çıkar arkadaşlar? 1 bölü 3'ü karşı atarız. Eksi olur. Payda eşitlersek 3 bölü 9 olarak geçiririz. P Ali'nin olasılığı 5 eksi 3'ten 2 bölü 9 bulunur. Ben direkt bunu karşıya attım. Eksi olarak geçti. Paydaları eşitledik. 2 bölü 9 bulunur. Demek ki Ali'nin başkan seçilme olasılığı 2 bölü 9'dur. Başkan seçilmeme olasılığını sorduğu için bize yani P'mizi düzgün yapalım. P A üstünü sorduğu için ne yapıyorduk burada arkadaşlar? Birden seçilme olasılığını çıkarıyorduk. Yani 1 eksi 2 bölü 9'dan cevap kaç çıkar arkadaşlar? 7 bölü 9 bulunur. Evet. Demek ki Ali'nin seçilmeme olasılığı 7 bölü 9'muş. Böylece ayrık olayları da bitirdik arkadaşlar. Olasılık konusunun bitirmiş bulunuyoruz bu videoyla. Artık bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Metin hocanızla kalın.